Havuza girdim, mantar oldum. Denize girdim, mantar oldum. Demek ki havuzda mantar var. Yani olabilir tabii ki ama şunu düşünmek lazım. O dezenfektan maddeler mantarın serbest bir ortamda, yani bir dokunun içinde olmadığı bir ortamda yaşamasına mani olur. Esas olay şu. Şimdi normalde vajina dışa açık bir yapı olduğu için şuradan maketimizi alalım. Dışa açık bir yapı olarak şurası dış genital bölge ve vajina burası. Şimdi vajina dış ortama açık bir yer. Dış ortama açık olan her yerde olduğu gibi bağırsaklar, ağız içi, ondan sonra üst solunum yolları, o bölgelerin bir bakteri koruması var. Yani bakteriler tarafından korunuyor, bakterilere karşı. Vajinanın koruyucu bakterisi, polisi, askeri, jandarması laktobasil. Laktobasil bir bakteri olduğu için antibiyotik kullandığınız zaman mantar enfeksiyonu olmanızın nedeni nedir? Laktobasillerin popülasyonunun azalması ve mantarın normalde orada baskı altında tutulan, huzur içinde yaşayan mantar hücrelerinin fırsatçı bir şekilde hemen laktobasillerin azalmasından faydalanarak hemen orada çoğalması. O yüzden antibiyotik kullanımından sonra mantar enfeksiyonları çok sık gözükür. Laktobasillerin azalmasını sağlayacak olan her türlü şey mantar enfeksiyonlarının artmasına neden olur. Aslında bu anlamda mantar enfeksiyonları cinsel yolla bulaşan bir şey değil. Genç kızlarda da görülebilen, her yaşta görülebilen bir enfeksiyon olarak görmek lazım. Burada laktobasillerin yıpranması söz konusu. Tedavide ya mantarı azaltıcı tedavi vereceğiz, mantar arttı demiştik ya, ya da laktobasillerin, buradaki laktobasillerin çoğalmasını sağlayacak olan ekstra laktobasil bakteri tedavisi vereceğiz yani. Yani buradan çıkacak sonuç, laktobasillere vajinadaki iyi bakmak lazım. Gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmak lazım. Ondan sonra eğer sürekli olarak tekrarlayan bir mantar enfeksiyonu varsa eşe de tedavi uygulamak lazım. Onun dışında işte ıslak mayoyla oturmak, nemli ortamlarda genital bölgenin kalmasını sağlamak gibi şeyler bu laktobasil popülasyonuna zarar vermekten daha ziyade mantarın üremesine neden olarak bu sefer laktobasillere daha baskın hale gelmesine neden olur. Yani burada anahtar kelime laktobasil.